Akşam yemeğini bugüne ayarladım. Yarına değil.
Hazırlanmaya gerek yok, böyle giderim.
Böyle mi gideceksin? Yani pijamayla.
Neeti, sanki resmi yemeğe mi gidiyoruz? Ben deli miyim de evimizdeki yemeğe hazırlanacağım?
Bak sen, demek hazırlandığım için deliyim. Bunu mu söylüyorsun?
Belki de. En iyisi bir doktora görün. Bakalım deli misin? Öyleyse tedavi olursun. Gerekirse hastaneye de yatabilirsin.
Çok komik. Şaka yapmam bittiyse kulağını aç da iyi dinle beni. Pari ve Raciv için her şeyi ayarladım. Biz de bir ara yanlarına uğrayacağız.
Neeti yapma, anlamıyorsun. Ne giydiğimizin herhangi bir önemi yok.
Hayır beyefendi, kıyafetin de çok önemli. Dinle, bir kadının eşi güzel giyiniyorsa karısı onu daha çok sever ve bu sevgi sayesinde de güzel şeyler konuşurlar. Seni yeterince motive edebildim mi canım?
Biraz daha konuş, biraz daha konuş da olan şevkim de kaçsın.
Böyle olmayacak. Bekle, görürsün sen.
Neeti, bekle, bekle Neeti, Neeti. Tamam, tamam, özür dilerim, tamam.
Özür mü? Hadi hazırlan.
<laughs>
Hadi, ben hazırım. Geç kalacağız. Sancu, dur. <laughs> Sen koca bir delisin. <laughs>
Ve aşığım. Biraz sarılalım mı?
Hayır, senin yüzünden geç kalacağız.
Hey, geç kalmayız. 8'de gideceğiz. Vaktimiz var. Sevgi için yeter de...
Olmaz, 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 olmaz. Yarım saat geç kaldık. Onlara 7.30'da geliriz demiştim. Birlikte biraz vakit geçirsinler istedim, tamam mı? Şimdi konuşmaya dalmışlardır bile. Hadi sen de hemen hazırlan.
Birbirlerine öylece bakıyorlardır. Zavallı Pari Vishal'i tanımıyor bile. Onunla ne konuşacak ki?
Sancu, delirdin mi? Niye acele ediyorsun? Biraz daha baş başa kalsınlar. Hı?
Neeti baş başalar işte. Bak sessizce oturuyorlar. Eminim yarım saattir böyle oturuyorlardır.
Sancu, söylesene. Bu ikisinin evlilikleri gerçek mi? Tabii tabii, anladım. Görücü usulüyle birbirlerini iyi tanımamışlar. İşte o yüzden böyle sıkılıp havaya bakıyorlar, değil mi?
Doğru, doğru.
Sancu, peki sence de aralarında hala sorun var mı? Sorunlarını daha çözememişler mi?
Pari. Pari. Hadi bir şeyler ye lütfen.
Pari, Neeti köşeden bizi izliyor. O yüzden biraz rol yap Pari. Hadi lütfen, hadi.
Ne söylediğini anlamıyorum.
Anlamadın mı? Hey, Pari, neden yemiyorsun? Baksana arkadaşın Neeti neler yapmış. Öyle değil mi? Dekorasyon harika, çok güzel. Yiyecekler çok güzel. Yemekler, içecekler, her şey çok güzel. Harika olmuş. Yani Neeti ne iyi kız. Neeti gerçekten çok iyi bir kız. Her şeyi düşünmüş. Neeti ile tanıştığıma çok sevindim biliyor musun? Neeti çok iyi. Harika.
Sancu, bu nasıl bir adam ha? Pari'yi öveceğine beni övüyor. Akılsız adam.
Neeti, bunda ne var? Konuşuyorlar işte. Pari'yi ne duruma düşürdüm.
Ağzını açsana.
Vishal'in nesi var? Niye böyle yapıyor?
Şimdi bunu ellerimle yedireceğim sana. Gel bakalım.
Ne?
Şimdi beni dinle Pari. Neeti bizi izliyor. O yüzden evliymişiz gibi yap, olur mu? Ha? Şimdi sıra sende. Sen de bana yedir bakalım. Her şey karşılıklı, değil mi?
Ne?
Evet. Lütfen. Neeti'ye sevgimizi gösterdiğimiz zaman şüpheleri geçecek ve ben de bundan kurtulacağım. Hadi. Pari, ne düşünüyorsun söylesene. Hadi.
Biliyorum. Pari bunu yapamaz. Gidip ona yardım etmeliyim.
Sancu! Sancu!
Havada ne güzel.
Ha, geldin mi? Neeti nerede peki?
Evet.
Gelmedi mi?
Bu Sancu yok mu? Her şeyi mahvedecek. Tam da her şey romantikleşmişti. Akılsız. Zavallı Paricim tam da Raciv'i elleriyle besleyecekken düşüncesizce içeri girdi.
Bu adam çok garip. Başkalarının mutluluğuna dayanamıyor. Kendi eşine bütün gün kur yapıyor ama. Raciv'in eşiyle vakit geçirmesine niye izin vermiyor ki? Sancum. Ah, ne yapsam? Her şeyi bozdu.
Neeti nerede peki?
Ah, geldi.
İşte burada.
Dinleyin. Romantik yemeğiniz bitti.
Evet.
Ama hayatınızda yeni bir sayfa açılıyor. Umarım bundan sonra birbirinizden hiç ayrılmadan hep mutlu olursunuz.
Ama bu dileğin biraz bekleyecek.
Ne?
Nasıl? Ya hatırlayın, İstanbul'a gidiyorum.
Ah, doğru.
Ondan.
Peki şöyle yapsana. Pari de seninle gelsin. Ben uçak hostesiyim. Ona hemen bilet bulabilirim. Hem de indirimli.
Hayır hayır, bu imkansız. Çünkü sen de biliyorsun yani ben Avrupa pazarı tamamen bana bağlı. Yani sürekli seyahat etmem lazım. Pari'nin otelde canı sıkılır. Yani ondan olmaz. Demek istediğim, yakında döneceğim.
Evet ve yakında dönecek.
O yüzden de Pari burada kalsın. Hem Pari burayı seviyor, ayrılmak istemiyor. Değil mi Pari?
Tamam o zaman. Bana söz ver. Parayı almak için yakında geleceksin.
Söz.
Niye ellerin titriyor?
Aman canım, senin de sorduğun soruya bak.
Ha?
Hava çok soğudu. Ondan. Yani siz üşümediniz mi? Ben çok üşüyorum. Yani ondan.
Evet, hava soğudu.
Siz üşümediniz mi? Yani soğuk. Sanucu, ben seninle önemli bir şey konuşmak istiyordum.
Ne? Tabii gel gel gel.
Pekala, izninizle geliyorum.
Ne oldu? Bir sorun mu var? Ne oldu dostum? Sorun ne?
Sorun ellerimin titremesi. Beni nasıl sorguluyor görmedin mi?
Sorun değil.
Sen, eşlerin. Niye iki kez evlendin ki? Neeti beni çok sıkıştırıyor dostum.
Neeti mi? Ne dedi ki Neeti? Bak kimse bir şey anlamadı. Sen de gidiyorsun işte. Ha? Yakında her şey çözülecek.
Ben bugün için gerilmiyorum dostum. Asıl derdim ilerisi.
İlerisi mi? Nasıl?
Benden söz aldı, görmüyor musun dostum? Geri döneceğimi ve parayı alıp gideceğimi sanıyor. Bu Neeti için gerçekten tehlikeli. Chandigarh'ın Sherlock Holmes'u eğer gelmezsen beni bulmaya İstanbul'a gelir dostum. O kız çok tehlikeli biliyorsun.
Sakin ol, sakin ol.
O Pari gibi değil. Söylediğin her şeyi hemen kabul etmiyor.
Pari gibi saf değil dostum. Her şeyi sorguluyor. Nerede, kim, nasıl, niye? Bak dostum, o çok tehlikeli. Ellerim titredi baksana.
Sakin ol, bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak.
Demek olmayacak. Bak işte ne söylediysem oluyor.
İnan bana sorun yok. Neeti hamile ve hamileyken ne olur? Duygular, hisler, her şey değişir. Ayrıca sağlığına dikkat edecek. Yani meşgul olacak. Sen de Delhi'ye gidiyorsun. Yani bir daha birbirinize karşılaşmayacaksınız. Bir şey olmaz. Gerisini hallederiz.
Biz derken?
Pari ile ben.
Ne? Pari? Sancu, onu bu işe karıştıracak mısın? Sancu, Pari çok iyi biri ve çok masum. Onun gibi birini nasıl sevmezsin? Böyle birini bugünlerde bulmak gerçekten çok zor. Beni dinle. Anladım. Onu sevmiyorsun. Bu sorun değil. Ama bak, onun canını yakma. Lütfen.
Canını daha ne kadar yakabilirim ki? Ama söz, onu bir daha üzmeyeceğim. Tekrar teşekkür ederim.
Boş ver.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.